Merhaba arkadaşlar. Bugün 2021 TYT coğrafya sorularını cevaplayacağız ve soruları analiz edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Bakın, coğrafya deyince ilk aklınıza gelecek olan şey arkadaşlar kesinlikle harita bilgisi olacak. Harita bilgisi bizim en çok üstüne düştüğümüz yerdir. Harita bilgisi bilinmeden, harita olmadan maalesef coğrafyada istediğimiz sonucu almamız güç. Coğrafyadaki ilk sorumuz yine bir haritalı soru. Bakın, aşağıdaki haritada 5 yer numaralandırılarak gösterilmiş. Bu yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Özel tarihler dediğimiz kısımdan gelen bir soru bu. İlk seçenek 1 numaralı yerde 21 Haziran'da gece süresi gündüz süresinden daha kısadır. Arkadaşlar 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre yaz yaşar. Dolayısıyla gündüz süresi uzundur. 1 numaralı merkez Kuzey Yarımküre'de olduğu için 1 numaralı merkezde gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. Bu bilgi doğru. 2 numaralı yerde 21 Haziran'da gündüz süresi 3 numaralı yerden daha kısadır. Çocuklar şu bilgiyi paylaşmıştık biz. 21 Haziran'da güneyden kuzeye gidildikçe arkadaşlar 21 Haziran'da güneyden kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. Merkez ne kadar kuzeydeyse gündüz süresi o kadar uzundur. Dolayısıyla bu seçeneğimiz de doğru. Arkadaşlar C seçeneğinde 3 numaralı yerde yıl boyu gece ve gündüz süreleri arasındaki fark diğerlerinden daha azdır demiş. Bakın burada kullanacağımız bilgi ekvatora yakınlık. Bir merkez ekvatora ne kadar yakınsa arkadaşlar orada gece gündüz süre farkı o kadar azdır. 3 numaralı merkez verilen tüm merkezler içerisinde ekvatora en yakın olan merkez olduğu için farkın en az olduğu merkezdir. Bu bilgi de doğru. 4 numaralı yerde 21 Aralık'tan sonra gündüz süresi uzamaya başlar. Bakalım 4 numaralı yer çocuklar Kuzey Yarımküre'de. Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık'ta en uzun gece yaşanır ve bu tarihten sonra geceler kısalır. Dolayısıyla ne artacaktır? Gündüzler artacaktır. Yani D seçeneğimiz de doğru. E seçeneği 5 numaralı yerde 21 Mart'ta gündüz süresi diğerlerinden daha uzundur demiş. Şimdi bu soruya baktığımızda 5 numaralı yer Kuzey Kutbu'na yakın çocuklar, Rusya. Fakat burada haritaya bakmamıza gerek yok. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ekinoks tarihidir ve bu tarihlerde dünyadaki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Dolayısıyla E seçeneği yanlış arkadaşlar. Bu klasik bir sınav sorusudur.
E seçeneğimiz. Şimdi diğer sorulara bakalım. Arkadaşlar şimdi Türkiye'deki göllerle ilgili bir soru. Şimdi şöyle tepkiler geliyor. Hocam biz göl ismi ezberlemedik, göl öğrenmedik. Evet, göl ismi çok fazla TYT formatında gelmez. Ancak bu soru göllerin ismiyle değil, Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Ve bu önemli bir yerdir. Bakın ülke genelinde dengeli bir dağılıma sahiptir. Yükseklikleri batıdan doğuya genellikle artar. Doğru bir bilgi çocuklar. Türkiye'de yükselti batıdan doğuya genellikle artar ve ikinci öncülümüz doğru. Bunu alacağız. Bazıları bakın tamamı değil arkadaşlar. Bazıları taşımacılık yapma yerleştirir. Bu bilgi de doğru çocuklar. Tamamı tektonik aktivitelere bağlı gelişmemiştir. Bizim karstik göllerimiz de var çocuklar. Heyelan set göllerimiz de var. Dolayısıyla dördüncü öncül yanlış. Burada doğru cevap 2 ve 3 arkadaşlar. Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili bir soru kalıbıdır bu. Çok sık sorulur. Diğer sorumuz bakın yine bir haritalı soru. Arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. ÖSYM haritalı soruları çok seviyor. Özellikle de iklim sorularında Akdeniz iklimini. Biz bunu yine yıl içerisinde birçok kez öğrenci arkadaşlarımızla paylaştık. Bakın arkadaşlar şu Afrika'nın güney ucu. Biz buraya Kap bölgesi diyeceğiz. Bu noktayı gördüğünüz zaman bu noktadaki iklimin Akdeniz iklimi olduğunu bilmeniz lazım. Bunun yanı sıra bakın arkadaşlar şu bölge Akdeniz Havzası. Avustralya'nın güneydoğu ve güneybatı kıyıları, Şili'nin orta kesimi, Amerika'daki Kaliforniya eyaleti çocuklar Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde önce biz bu haritaya baktığımızda Akdeniz iklimi olduğuna karar verdiysek soruyu zaten büyük ölçüde yaptık. Bakalım şimdi yoğun nüfuslu bölgeler midir? Verilen seçeneklerin tamamı için yoğun nüfuslu diyemeyiz. Turunçgil üretim bölgeleri midir? Evet. Çünkü turunçgil Akdeniz ikliminin özelliğidir çocuklar. Akdeniz ikliminin bir tarım ürünüdür ve burada verilen noktalarda turunçgil üretimi yapılır. Sel taşkın, yüksek gelire sahip bölgeler ve yoğun sanayi bölgeleri verilen noktaların tamamı için ortak değil arkadaşlar. Bu da yine ÖSYM'nin kalıbın dışına çıkmadığı, çok sık kullanmış olduğu bir soru tarzıydı. Bir diğer sorumuz grafik. Çocuklar grafik soruları seviliyor. Bazı yıllar nüfus piramitlerinden, bazı yıllar çocuklar sanayiden, bazı yıllar yerleşmeden grafik soruları yapıyor ÖSYM. Bu da bakın yine yerleşme dediğimiz şehir ve kır nüfus oranları ile ilgili bir grafik sorusu. Bakalım aşağıdaki grafikte şehirsel ve kırsal nüfus oranlarının dünya geneli K ve L ülkelerindeki ortalama durumu gösterilmiş. Çocuklar basit bilgilerimiz vardı bizim. Şehir nüfusumuz ne kadar yüksekse ülkenin o kadar gelişmiş olduğunu, kır nüfus oranı yüksek olduğunda ülkenin geri kalmış olduğu ile ilgili yorumlar yapabiliyorduk. Bakın dünya genelini vermiş.
K ülkesinin çocuklar kırsal nüfusu %18. L ülkesinin kırsal nüfusu %74. Biz bu bilgilerden şunu anlayabiliriz. L ülkesi çocuklar kırsal nüfusu yüksek olduğu için geri kalmış. K ülkesi kırsal nüfusu L ülkesine göre daha az olduğu için daha gelişmiş bir ülke. Biz grafik sorularını sadece grafikteki bilgileri kullanarak çözüyoruz. Kendi bilgilerimizi grafiğe eklemiyoruz. K ülkesinin şehirsel nüfus oranı dünya geneli şehirsel nüfus oranlarından yüksektir. Dünya geneline verdiğine göre baktığımızda yüksek arkadaşlar. K'da %82, dünyada %55. L ülkesinin kırsal nüfus oranı dünya geneli kırsal nüfus oranından yüksektir. Doğru. L ülkesinde çocuklar kırsal nüfus oranı %74, dünya genelinde %45. Arkadaşlar K ülkesinin kırsal nüfus oranı hem dünya geneli hem de L ülkesinin kırsal nüfus oranından düşüktür. Bu bilgi de doğru çocuklar. Dünya geneli şehirsel nüfus oranı L ülkesinin şehirsel nüfus oranından yüksektir. Bakalım, dünya genelindeki şehirsel nüfus oranı %55, L ülkesinde bu oran %26. Bu bilgi de doğru. E seçeneğine baktığımızda dünya genelinde en az kırsal nüfus oranına sahip ülke K'dır. Çocuklar bu bilgiye buradan ulaşamayız. Çünkü bize sadece K ve L ülkesi verilmiş. Tüm dünyadaki ülkelerle ilgili bir grafik değil bu. Bu bilgi grafikten çıkmaz arkadaşlar. Bu bilgi yanlış. Bir diğer sorumuz. Arkadaşlar bu da yine volkanik aktivitelerle ilgili bir soru. Bunu da çok sık sormaya başladı ÖSYM. Yukarıdakilerden hangileri kütle hareketlerine yol açan faktörler arasında gösterilebilir? Kütle hareketi heyelan da arkadaşlar. Deniz tabanında tortullanma, volkanik aktiviteler sonucu sismik hareketler. Arkadaşlar sismik hareketler, volkanik faaliyetler kütle hareketine yol açabilir. İklim değişimi sebebiyle artan kuraklık, kar erimeleri sonucunda toprağın suya doygun hale gelmesi. Bakın arkadaşlar, iklim değişikliğiyle artan kuraklık dediğimiz zaman altını çiziyorum. Bu kütle hareketi değil, erozyona götürür bizi. Buna yönelmeyeceğiz. Kar erimeleri sonucu toprağın suya doygun hale gelmesi, bu arkadaşlar kütle hareketidir. Hatta şu bilgiyi paylaşırız. Karadeniz bölgesi en fazla yağışını sonbaharda alır ama en fazla kütle hareketi yani heyelan ilkbaharda kar erimeleriyle olur diye bilgiyi de paylaştığımızda 2 ve 4 yani D seçeneği arkadaşlar doğru cevap olarak karşımıza çıkar. Coğrafya soruları ile ilgili kısa bir değerlendirme yaptığımızda çocuklar soruların geçmiş yıllardaki sorularla paralellik gösterdiğini, müfredat dışından soru çıkmadığını söyleyebilirim. Herkese bundan sonraki sınavlarında başarılar diliyorum.